Samsun Ticaret ve Sanayi Odası, TOBB Samsun Genç Girişimciler Kurulu ev sahipliğinde Enterprise Europe Network, KOSGEB ve 12 işbirliğiyle büyük bir emek ve özenle hazırlanan Karadeniz'in en büyük B2B etkinliği olan Samsun B2B Networking Summit etkinliğine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yapay zeka destekli B2B iş görüşmeleri programımız yalnızca bugünün ihtiyaçlarını değil, yarının fırsatlarına da cevap verecek güçlü, yenilikçi bir adımdır. Bugün burada atacağınız her adım yeni bir fırsatın kapısını aralayabilir. Yeni bir müşteri, farklı bir iş modeli ya da potansiyel bir ortaklık belki de bugün atacağınız bir adımla hayat bulacak. Lütfen bu görüşmeleri yalnızca bir tanışma fırsatı değil, geleceği birlikte inşa etme imkanı olarak görünüz. Samsun Genç Girişimciler Kurulu olarak bu sürecin öncüsü olmaktan gurur duyuyoruz.
Bugün yapay zeka destekli özel B2B iş görüşmeleri yapacağız. Bugün buraya katılımlarınızdan dolayı, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Genç Girişimciler Kurulu Başkanımız ve ekibine, sponsorlarımıza, 12 ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geçmesini diliyorum. Hepinize tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Gerçekten bugün Samsun'un marka değerine çok önemli bir marka katan çok güzel bir etkinlik oldu. Ben başta Onur Öztekin Başkanımızı ve emeği geçen herkesi, Ziya Bey'i tebrik ediyorum. Gerçekten Samsun'da bölgeyi buluşturmuş oldular. Kuzey Anadolu'nun bir sürü şehrinden iş insanları Samsun'da birbirleriyle tanışmak, iş yapmak, birikimlerini, bilgilerini, tecrübelerini paylaşmak üzere burada buluştular.
Beklenti 700-800 kişi civarındaydı. 1400'ü bulmuş. İnanılmaz bir talep var. Bu çok kıymetli. Demek ki ne kadar ihtiyaç varmış böyle bir şeye. Bunu görmüş olduk.
Zannediyorum şu an Samsun'da trafik bayağı rahatlamıştır. Çünkü herkes burada.
Bu kadar sanayici veya üretici firmalarla en azından birebir görüşebilmek B2B şeklinde muazzam bir organizasyon. Çok başarılı bir kere, onu söyleyelim.
Etkinliği çok başarılı buldum. Enerjisi çok yüksek bir etkinlik. Katılımcı sayısı yüksek. Özellikle de panelimiz sırasında da belirttim. Organizasyonun önden tasarımının başarılı olması oldukça verimli geçmesini sağlıyor.
Daha önce de 12'ye katılmıştım ama tabii ki burada çok fazla firma ve çok fazla son kullanıcı da olduğu için eşleşmeler çok daha nokta atışı oldu. O yüzden çok verimli geçiyor günümüz.
Yaklaşık 1400 katılımcı, 2194 B2B görüşmesi, toplam 1 milyar 370 milyon potansiyel ticari hacim yaratmışız.
Süper.
Tebrik ediyorum.